Aa, çok ilginç Aslı Hanım. Patlayacak mı acaba? <laughs> Patlayacak gibi duruyor.
Bugün bomba gibi geçecek.
Bugün bomba gibi geldik.
Evet, dünden sonra en layık hediyeydi.
Dış ses bir çakmak alabilir miyim?
Tabii.
Bakalım sürprizimizi beğenecek misin?
Evet.
Dünden sonra en layık hediye bence buydu aslanım.
Bomba gibi geldik. Şöyle
Evet, bomba gibi
Ne yapacağım ben
vereyim sana.
patlayacağız bugün.
bunu ki?
Bir yak onu.
Bilmiyoruz.
Yakmayı dene.
Burayı mı yakacağım?
Evet.
Ay.
Ah!
Ah.
Ay Allah'ım, ne oluyor? Kızlar ne yaptınız?
Bomba gibi
Aa,
Ama seni de çok
patlatıyoruz.
ay.
sevdik.
Evet.
Ay çok teşekkür ederim.
Ay güzel.
Evet.
Canlarımsınız ya.
Ay teşekkür ederiz.
Biraz korkuttuk ama biraz da sevindirdik bence.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Gel.
Hakikaten ne kadar orijinal bir şeymiş bu ya.
Evet.
Aa, daha önce görmüş müydüm? Ben ilk defa görüyorum.
Hiç böyle bir şey görmemiştim Aslı Hanım. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel düşünmüşsünüz.
Vallahi güzel. Yani burada mesaj ne? Bomba gibi mi geldik?
Bomba gibi geldik ama arkadaşımız da çok